Hayır, hayır ne olur yapma.
Merhaba arkadaşlar.
Sonunda bir çıkış bulduk.
Baylar, neden kendimize bakıyoruz?
Ee, bu bizim için biraz fazla tuhaf. Biz burada kalalım.
Ben yapayım. Ben yapayım hadi.
Savaşamayanlar öğretir.
Çocuğu bırak. Ee, ben. Artık işimize yaramaz zaten. Siz de kimsiniz? Sonumuz geldi.
Önceki tecrübelerim bana bunun Garmadon'un işi olduğunu söylüyor.
Önceki tecrübelerim bana senin öleceğini söylüyor.
Arkadaşlar, e, sandıklar süper dolu.
Gördünüz mü? Size arkadaşlarımın şeytanlaşmayacağını söyledim. Şeytan ninjalar kesinlikle babamın işidir.
Büyüleyici. Yansımanın mükemmel bir uyum içerisinde karşılık verdiği bir aynayla dövüşmek gibi. Ve kimse diğerini yenecek gibi durmuyor.
Onlara yardım etmeliyiz.
Açık konuşalım diye soruyorum. Hangi onlar?
Aa, tabii ki benim arkadaşlarıma. Aa, yani şey, şeytani ninjalara. <laughs> Ben Lord Garmadon. Müthiş şeytan Lord Garmadon'un şeytani oğlu. Ve beni serbest bırakmanızı istiyorum. <laughs>
İşte şeytani ninjalara iyi ninjaları yok etmeleri için yardım edecek teori. Bakın pozitif enerji negatif enerjiyle etkileşim içerisine girdiğinde ne oluyor? Evet, eğer şeytani ninja rakibine tek bir darbe indirebilirse bu kıvılcım iyi ninjayı yok edecek kadar büyük olabiliyor. Aslında bu kadar basit bir denklem. Güvenin bana, ben şeytani bir deha gibiyim. Pekala, bence yeterince iyi.
Ah, e, tamam kazandınız, ben iyiyim. Ama bilin bakalım ne? Brad de öyle.
Aa, yalan söylüyor.
Öyle mi? O zaman karşılaştığımız ilk gün bana neden iyi davrandığını açıkla. Buraya ilk geldiğim gün işlerin nasıl yürüdüğünü bilmiyordum. Herkes dalga geçiyordu.
Arkadaşlar.
Brad bile yatağıma ateş karıncaları koymuştu.
E,
<laughs> Evet, ben hatırlıyorum. Gerçekten çok kötüydün.
Ama herkes gittiğinde bana işlerin nasıl yürüdüğünü öğretmeye çalıştığını söyledi. Ondan sonra beni kanatları altına alıp bana intikam sanatını öğretti.
Bunu neden yaptın ki? Aa şey, babasıyla iyi anlaşmak istemiştim.
Hayır, öyle yaptı çünkü o kötü biri değil. Sadece o değil. Kabullenin. Hepinizin korkudan ortaya çıkaramadığı iyi yönleri var. Yalnız olduğunu düşünüyor Brad. Ama değil. Ben de yaşayan kanıtım. Şimdi kim bana katılıyor?
Aa, bu doğru. Ben çiçek ekmeyi de çok seviyorum. Sen ne?
arkadaşlar.
Hem ninjalar hayatımı kurtardı.
Hı hı.
Buna bir kibarlıkla cevap vereceğim. Aa, babam buna çok kızacak işte.
Evet, yalnız değilsin. Öyleyse bir Bir planım var. Dikiş dikebilen var mı?
Hı? Dikiş mi?
Ninja başla!
Güçlerimiz eşit dengede. Bu dövüş sonsuza kadar sürebilir.
Vazgeçemeyiz.
Arkadaşlar.
Dövüşmeye devam et.
Ninja başla!
Hey! Bu gerçekten de ninja günü oldu. Ha, ne yaptıklarını anladım. Kafalarını karıştırmaya çalışıyorlar.
Evet, bu benim de kafamı karıştırıyor.
Odaklanın. Aynı G'nin dediği gibi işe yaradı. Bir yumruk atabilirsek eğer yenelim.
Arkadaşlar. Sandığı sömürmeyeceğim.
Bizden o kadar kolay kurtulabileceğinizi sanmayın. Bu arada niye öptüğümü söylemiş miydim? Ne? Ne yaptın? <laughs> Kimse benim kızımı öpemez.
Geri çekilin. Gözlerim. Göremiyorum.
Arkadaşlar çok
İşe yaradı Roy. Başardık.
Hayır, biz başardık.
Normalde bizi rehin tuttuğunuz için sizi cezalandırırdık. Fakat sanırım şimdi hepimiz önemli bir ders aldığımıza göre bu bence kutlama için iyi bir sebep.
Ee, bu pasta demek değil, öyle değil mi? <laughs> Aa, dostum, tankı geri almak gerçekten harika.
Ha, bunu sen dedin. Sensei'nin bunları duyduğumda söyleyeceklerini sabırsızlıkla bekliyorum.
Demek ki doğruydu. Bütün ninjalarımı yok etti.
Elinden geleni ardına koyma Garmadon. Bizi durdurma girişimlerin bize sadece güç veriyor.
Ah, fakat yarın yeni bir gün ninja. Söylediklerimi bir kenara yazın. Sizi tamamen yok etmek için yeni yollar arayacağım.
Ne? Seni duyamıyorum.
Nia çok üzülecek. Bunu daha yeni tamir etti ve görünüşe göre mağazaya geri dönmesi gerekecek.
Hayır, bozuk değil.
Sen mi yapmıştın? Ama patlamadı.
Hey, okula gittiğin zaman bazen bir iki şey öğreniyorsun.
Arkadaşlar bölüm güzele benziyor.
Becerilerini bilimsel olarak taklit etmek tam anlamıyla çılgınlık olur. Çılgınlık.
Arkadaşlar burası domuz mu doluydu?
Ama eğer hiç denemezsek bundan nasıl emin olabiliriz doktor?
Bir şey doluydu. Arkadaşlar burası salak yeri.
Ve her şey avuçlarımızın arasındayken nasıl olur da denemeyiz?
Arkadaşlar hiç zombi göremedim. Bunu kim yaptı? Salak yapmış. Biz kapılarımızı sömürelim.
Niye bir kere çıkıyor?
Arkadaşlar.
Buna inanamıyorum. Gerçekten yapmışsın Decepticon mühendisliği. Bu Omega kilitini tamamen çalıştırmama çok az kaldı. Gezegenimizi yeniden yapmak için tek gereken içine aktarılacak siber madde. Yani sentetik enerkon üretmek için değişmeyen bir formüle ihtiyacın var. Sana tamamen güveniyorum doktor.
Arkadaşlar hastaneye gideceğim. Orada kendime biraz şey yapacağım.
Bunu yapacağım. Ama sen zaten biliyordun değil mi?
Kadınlar var burada. Ama hepsini dövdüm. Ama köylü yani. Köylü kadınlar. Burası hastane. Burası hastane. Sandık bulmanız imkansız. Sandıkları sömürdüm. Etler vardı. Et falan vardı burada. Sömürüverdim hepsini. Bak burada yatıyoruz. Ama buraya kırmak istedim. Canım çok sevdi bölümü.
G T O Futbol az sonra Nika Go'da.
Burası hmm, çok kötü. Bok gibi demeyin. Demir kapılı. Burada bir şey yok.
O hesap ediyor, kitap ediyor, bastırmasıyla kavurmasıyla, sucuğuyla salamıyla,
Burası neresi? Sanki sandık var burada. Niye demir kapı koymuşlar? Anlamadım.
Korkut, sen bir canavarsın.
Kaçalım buradan.
Ben canavar değilim. Ben bir beyefendiyim. Canavar sizsiniz.
Bakayım. Bu odaları da sömürmek istiyorum.
Çocuklar büyüyorlar, yuvayı terk ediyorlar ve artık sana ihtiyaç duymuyorlar.
Burası bok gibi. Ama sandık varsa çok güzel. Ama sandık. Arkadaşlar burası
Burası ait olduğum Ama sizleri çok özlüyorum ya.
Biz de arkadaşa ihtiyacın olabileceğini düşündük ve bir sürpriz hazırladık.
Bildiğin kendi canavarını yarat kitlerinden bir tane aldı.
Rar işte.
Keşke Enes'i bırakmasaydım. Hmm. Evet, bu. Tam saat beşe gelecekmiş. Şimdiye kadar oynayabilirsin. Hiç değiştir bunu. Dur. Arkadaşlar domuzu şimdi ağzına edeceğiz. Aa, Aa, inek. Domuz. Gelin etinizi çalacağım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Tito! Ha? Aa.
Küçük otobüs Tayo. <laughs> Tito bizden daha fenaydı. Evet öyleymiş. Ama Tito çok akıllı ve yetenekli bir araç. Evet öyle. Şehirdeki yolları, durakları, her şeyi biliyor.
<laughs> Şimdi öyle olabilir. Ama o zamanlar bilmezdim.
Bilmez miydi?
Evet, küçük bir çocukken.
Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin.
Kalkışa hazır mısınız?
Görüşürüz.